Hazreti Osman Efendimiz soruyor. Diyor ki lehu mekalidüs semavat vel ard. Göklerin, yerlerin anahtarları Rabbimize aittir. Bu ayetteki anahtarlar nedir? Göklerin, yerlerin kilidini ne açar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ya Osman ma se'eleni ane ahadun gayruke, senden başka bunun tefsirini bana kimse sormadı diyor. İlk sen soruyorsun. Böyle şeyler Hazreti Ali'ye de yapar. Birkaç sahabeye de böyle şeyleri var. İlk sen sordun diyor. Tefsiruha, tefsirini söyleyeyim diyor. Beraber zikredelim şimdi. La ilahe illallah vallahu ekber ve subhanallahi ve bihamdihi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billah el evveli vel ahiri vel zahiri vel batini biyedihil hayr yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Kaç kere söyleniyor? 10 kere. Ne zaman söyleniyor? Sabah 10, akşam 10. Şimdi ya Osman men kâlâ izâ asbâ izâ emse aşra merrat 10 kere sabah akşam söyleyene u'tiye sitte hısal 6 haslet verilir diyor. Şimdi hadis-i şerif. Emma evveluhâ birincisi fe yuhrazu min iblise ve cunudi, iblis ve ordularından korunur. Çünkü iblis ve orduları bütün şer, fitne, fesat, büyü hepsinin aksi tesiri bu cinlerden geliyor, iblis ve ordularından geliyor. Bu da bunlardan korunmak demek her türlü böyle yani manevi felaketlerin tümünden, psikolojik sorunlar. Efendim. Ve saniye, ikinci müjdesi, yahduru isne aşara meleken, 12 özel koruma melek görevlendirilir, hiç yanından ayrılmaz diyor. Bir tane adam koruma istiyor, kaç paraya mal olur değil mi? Güvenlikçi alsan. Kaç para? 2-3 bin lira mal, sigortası bilmem nesi, 4-5 bin liraya patlarsan. 12 tane. Bir de güvenlikçi kapıda uyursa, masraf da boşa gitti. He? Hırsız da ona böyle böyle yapıp geçerse, <laughs> o da var. Vestalize, üçüncü müjdesi, yu'ta kıntaran fil cennet. Cennette Uhud dağı kadar ecir verir. Kıntarlarla beraber. Tonlarca ecir. Ve râbi'a, dördüncüsü, türfâlû derece. Bir derecesi yükseltilir. Bir derece ne kadar? Ma beynehumâ ke mâ beyne semâ ve küllü derece, her derece arası yerle gök arası kadar. Takken düşüyor değil mi bakarken? İşte öyle bakacaklar. Alttaki derece bir üsttekine nasıl bakacak? Siz yıldıza baktığınız gibi bakacak.
Mesai kardeşlerim işte bak. Mesaiye kalacaksınız. Şimdi böyle bir müjdeler anlatıyoruz. Dünyada böyle bir para teklif edilse, işine ilaveten, yani zaruri gittiğin mecburi memuriyetinin veya amelinin, işinin üstüne şunu da yaparsan bunlar var denilse, geri durur musunuz? Atlar mısınız? Ya arkadaş bu ne ya? Çok para var ya bu işte. Uyumam ben ya. Ya kardeşim biraz istirahat et. Yok yok ben uyumam. Ben gece de bekleyebilirim sabaha kadar. Çünkü ne kadar mükafat, ücret artıyorsa adam ona göre fedakarlık değil mi şimdi? Uykudan, yemekten. Ya, karşılığı var adamın. Ya bu dünya böyle, ahiret ebedi. Hani mesai? Vel gâmise yüzevvicullahu zevcete minel hûril ayn. Allah hûr-i aynden onu evlendirir. Bunda dediğin zaman Allah'ım kafaları bunların ne basmaz adamlar ya. La havle ve la. Ben mi veriyorum bu müjdeyi? Peki bu hadis. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunu. Bütün Kur'an ve zevvecnâhum bihurin ayn. Ne suresi? Duhan suresi. Bütün Kur'an'ın ayetlerinde var. Sen Kur'an'ı inkar ediyorsan ben sana ne yapayım ya? Allah iman nasip etsin. Ama biz şimdi hurilerle evlenmek için mi okuyacağız bunu? Allah rızası için okuyacağız. Mevla bu mükafatları veriyor. Ben istemem. İstemezsen isteme ya. Allah Allah. Zorla da adama yapıştırmıyorlar. Ama sen cennete girdin de sanki istememen kaldı yani. Ve sadece altıncısı felehu minel ecr, sevabı ne kadar bu adam? Bu zikri 10 kere yapan. Ya bu zikirde zaten ne? Tevhid var, tekbir var, tesbih var, İsmi Azam var. Hüvel evvel vel ahir ve zahir var, İsmi Azam. Bu acayip bir şey. Ne kadar var? Kemen karal Kur'ane ve Tevrate vel İncile ve Zebur. Kur'an'ı hatmettin. Tevrat'ı hatmettin. Şimdi Tevrat'ı zaten hatmedemezsin, caiz de değil. Ama Tevrat'ın mensuh olmadığı dönemdeki Tevrat'ı hatmedene sevap yok muydu? 1 milyon ayet. 1 milyon ayet. Kur'an 6600 küsür. Tevrat 1 milyon ayeti hatmetmiş. İncil-i Şerif'i hatmetmiş. Zebur-u Şerif'i hatmetmiş. Neyse o kadar. Veleveyda kemen üstüne ne var? Hacce, hac yapmış. Bu sene hacca gidemedik. Ben zaten 20 senedir gidemiyorum, 18 sene. Hacca gitmiş. Ve atemera bir de ömresini yapmış. Ama hacca gidenlerin, ömre yapanların hepsi kabul oluyor mu? Herkes gittiler, geldiler.
Ve kubilet haccetu ve umretu. Haccı umresi de kabul olmuş. Bu nasıl bir mesaiye müstahak bir ecirler ya? Sevap var. Fe immâte fî yevmi, okuduğu gün ölürse. Bak ben bu sabah okumadım. Doğru konuşayım yani. Dersler vardı, bir şeyler okuyorum ediyorum da zarurileri, muhafazaları okuyorum. Ondan sonra işte fazail-i amal diye bunların hepsini yapamıyoruz. Efendimiz anne babası Necat hakkında kitap, Mevlid'e adak yetiştireceğim. Onlara çalıştım. Yoksa ben okurum, Allah şahit. İlimle meşgul olmayacak durumda olsam okuyorum. Yani okuyorum, yarım saat, bir saat, 1,5 saat okuyorum virtleri ama işte ilim ümmetin meselesi ya, size hizmet olduğu için o zaman o işe geçiyorum. Ne yapayım? Yoksa doyamamışım zikre. Ha, o gün okursa ölürse veya okuduğu gece, bu gece cuma gecesi okuruz inşallah. Buldunuz mu yerini? Ezkâre diye yok mu? Eski dualarımdan var. Sayfa kaç hocam? Eski dualarımda hazineler var. Gece okuduk, bu gece cuma gecesi okuyalım en azından. Ya insan bari haftada bir okuyalım ya. Cuma günü, cuma gecesi her zaman yapamasa da insan özel bir şeyler eklemeli yani. Bu güne tazim için. Hutime bi tabi'a şühedâ, şehitlerin mührüyle ona mühür vurulur. Ölürse şehir mührü vurulur diyor. Şimdi bu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerif İbnül Cevzi büyük muhaddis ama çok isabetsiz işleri var. Burada mevzu demiş, isabet etmemiş. Peki kim buna mevzu değil demiş? İmam-ı Suyuti. İmam-ı Suyuti kim? Büyük muhaddis. E şimdi İmam-ı Suyuti mevzu değil dediği anda biz kabul edebilir miyiz bunu? Ederiz, bitti. İmam Suyuti ne diyor? Ya diyor mevzu diyorlar ama bu hadis-i şerif Ebu Yala'da geçiyor diyor. Ebu Yala kim? Müsned sahibi, en büyük muhaddis. Ebu Yala'da geçiyor. Ebu'l Hasan-ı Kattan Et-Tıvalat'ta geçiyor. İbnül Münzir'de geçiyor. İbn-i Ebi Hatim zikrediyor. İbn-i Merdu'ya tefsirde almış. Bütün İbn-i Münzir'in de tefsiri var. İbn-i Ebi Hatim'in de tefsiri var. Bunlar en büyük müfessirler. 300'lü falan. Bunların hepsi ilk muhaddisler. İbn-i Sünni, en meşhur hadis kaynağı İbn-i Sünni, Amelül Yevm ve Leylesi var bizde de. O almış. İbn-i Ebi Asım, sünne sahibi, büyük muhaddis, o almış. Ondan sonra Beyhekî El-Esma ve Sıfat'ta almış. İmam Beyhekî. Saymış, saymış, saymış. Şimdi bunları zikrediyor. Ben size buraya havale ediyorum. Siz gerçi diyorsunuz ki hoca efendi bizim okumamıza lüzum yok. Biz zaten bu işe inanıyoruz diyorsunuz. Ama fikriniz gelişmesi bakımından, inkarcılara karşı cevap verme bakımından benim de emeğim zayi olmasın, bu kadar da gayret ettim. Okusanız iyi olur. Güzel ilimler yazdım. Ondan sonra efendim, bu hadis-i şerifi zayıf kabul etmişler. Zayıf olsa sorun yok zaten. Zayıfla amel edilir ittifakla. Bazısı mevzu demiş. Ama geride zikredilen kaynaklara göre asla mevzu değildir. Mevzu diyenler niye demişler? Bu kadar az amele, bu kadar sevap olur mu diye. Kafaya bak. Buna da alim ha.
Alimler maalesef bazı bu kadar az amel ediyor, bu kadar. Ya adam 90 senelik gavurluk bir la ilahe illallah'la gidiyor. Son sözü la ilahe illallah cennete girdi buyuruyor. Ya bunda Allah amele bakmaz ki, amelin azına çoğuna bakmaz ki. Vaat ettiği müjdeye tahkik buyurur. Vaadine hulfetmez.